Ulan yine kobrayı fazla kaçırmışız. Gün öğleyi devirmiş iyi mi? Sırtımda bir kaşınıyor ki. Sorma. Şu dere boyunda bir iki leopara yapıştırsam da az sırtımı kaşındırsam. Aha yine National Geographic. Yahu arkadaş, bunlar da bir götümden ayrılamadı. Özel hayat diye bir şey kalmadı, ağzını kırayım. Dizüstü yaşamaktansa ölmeyi yeğleyen bu yiğit, kobranın başına, akrebin sapına yapıştırmadan iki fırt zehirlenmeyi asla ihmal etmez. Damarına karışan zehir ona zerre miskal zarar vermek yerine kafasını daha bir hoş yapar. Manyaklıkta sınır tanımayan bu deliyi bir Zulu özdeyişi şöyle anlatmıştır. Sırtlağın işi kılçıktan, mesanesi taşlıktan, şu sahranın delisi yürüyemez daşşaktan. Hayvanların en zekisi tilkidir denildiğinde hayırdır kardeş, yalpalayarak geldik diye bizi civata mı sandın diyen bir baba yiğit çıka gelir fersah uzak diyarlardan. Yiğitlik ve cesareti kendine şiar edinmiş bu katıksız manyak, konu I Q yarıştırmak olunca da bütün hayvanları daşşağının gölgesine otlatır. Mesela bir tilkiyi kafese kapatıp içeri bir çekpas atarsanız sapında bir hikmet aramaya kalkar. Ama bizim süzme psikopat onu bir merdiven olarak kullanmayı çok iyi bilir. Tilki ayna görse yansımasını hatun zannedip serenat derdine düşer. Ancak bu zehir müptelası onun bir fani icadı olduğunu bilir ve sert bir cisimle tahrip edilerek kırılabileceğini hesap eder. Yerkürede zehirli ya da zombi fark etmeksizin alayına yapıştıran bu katıksız deli, aynı zamanda ruh ve beden sağlığı bozulan ekosistem için mucizevi bir ilaçtır. Kimse bilmese de denge ve denetleme vazifesini layığıyla yapan bu cengaveri bir Yoruba atasözü şöyle açıklamıştır. Bal porsuğu mekan basarsa ağanız olur. Yan bakayım derseniz babanız olur.